Tüm dünyanın Türkiye'nin aleyhinde olduğunu, gelişmemizi ve huzurumuzu çekemediklerini sıklıkla ifade eden Başbakan biraz da kusuru kendisinde aramalıdır. Hele ki Arjantin'deki oylamadan sonra hükümet kanadından yapılan bazı açıklamalar cepheleşme merakının olimpiyat konusuna kadar uzandığını göstermiştir. Başbakanın ayağının tozuyla havalimanında yaptığı suçlayıcı açıklamalar, spordan sorumlu bakanın terbiye dışı beyanatları ve kına edebiyatı yapması çok çirkin ve kabul edilemez niteliktedir. AKP olimpiyatlardan siyasi rant umarken elde edilecek başarıyı kendi hanesine yazma kurnazlığına hazırlanırken birdenbire ibrenin ters dönmesini okuyamamış ve panikle karşı saldırıya geçmiştir. Bu ucuz ve ahlaken çok sorunlu olan yaklaşımın gerisinde açık bir şekilde siyasi hırs, hazımsızlık ve öfke hali olduğu fazlaca yer etmiştir. Bize göre Türkiye'nin başarısızlığına göz göre göre sevinecek hiçbir vatan evladı yoktur ve bundan sonra da görülmeyecektir. Münferit çıkışları mazeret göstererek bir kaşık suda fırtınalar koparmak, Başbakan ve hükümetinin kabalığını ve fırsattan istifade eden tahammülsüzlüğünü gözler önüne sermiştir. Türkiye'nin talihsizliği de işte bu mantık garabeti, saygı ve nezaket eksikliğine saplanıp kalan bozuk hükümet anlayışıdır. İnanıyorum ki İstanbul mutlaka bir gün olimpiyatları düzenleme hakkını kazanacak ve bu muazzam şehrimiz sportmenliğin, centilmenliğin ve dostluğun ne demek olduğunu tüm dünyaya ispatlayacaktır. Değerli basın mensupları, saygıdeğer dava arkadaşlarım, Türkiye bugün yaklaşık 10 yıl 10 aydır görevde bulunan AKP iktidarının neden olduğu siyasi çatışma, kamplaşma ve gerilimle boğuşmaktadır. Etnik ve mezhep temelli tuzak ve komplolarla cebelleşmektedir. Başbakan Erdoğan'ın yönetimindeki Türkiye, şarambolün kıyısında, dağılmanın eşiğinde, parçalanmanın bir adım mesafesindedir. AKP hükümetleri döneminde taktik kazanımlar stratejik başarılara dönüştürülememiş, tarihi ve coğrafi avantajlar milli hedeflere yönlendirilememiştir.
Ülkemiz AKP ile birlikte yıllarını israf etmiş, fırsatları teker teker kaçırmıştır. Geldiğimiz bu aşamada AKP'nin süngüsü düşmüş, beli bükülmüş ve zavallılığı bir bir açığa çıkmıştır. Akıl, mantık ve millilik AKP'den elini ayağını tamamen çekmiş, bunların yerine fitne, fesat, yalan ve dolan, melanet ve rezalet hakimiyet kurmuştur. AKP ile birlikte içeride yozlaşma, yoksulluk, yasak ve yolsuzluk, dışarıda ise yalnızlık, yenilgi, yalakalık, yılgınlık ve yeteneksizlik etki ve tesir düzeyini genişletmiştir. Hükümetin saklanacak ve gizlenecek mecali kalmamıştır. Artık mızrak çuvala sığmamakta, atılan dikişler, yapılan yamalar, sökük ve yırtıklar kapatamamaktadır. Yakın tarihimizin hiçbir devrinde yaşanmayan, hiçbir iktidar tarafından benimseyen çarpıklıklar ve yanlışlar bizzat Başbakan Erdoğan'ın yönetim ve kontrolünde ilerleyiş kaydetmiş, statü ve prim elde etmiştir. Başbakan ihanete destek vermiş, çözülmeye ve bölünmeye el uzatmıştır. Bölücülerin yanında durmuş, İmralı canisinin sırdaşı olmuş ve sonuçta da milli iradeye nankörlükten suçüstü yakalanmıştır. Çözüm ve barış sözleriyle gerçek amacı gizlenmeye, gerçek hedefi kapatılmaya çalışılan ihanet süreci PKK'nın derlenip toparlanması için eşsiz bir katkı sağlamıştır. Başbakan ve İmralı canisinin pazarlık ortağı olarak sivrildiği çözülme ve ihanet sürecinde PKK ordu kurmak için kolları sıvamıştır. Kuzey Kürdistan beyanları hiçbir adli takibata uğramadan sıradanlaşmış, hainlere AKP'nin ampulüyle gün doğmuştur. Terör örgütü militanlarıyla birlikte cani başının affı ısıtılmaya ve bu çerçevede kamuoyu algısı şekillendirilmeye uğraşılmıştır. Türk milleti açık bir şekilde hükümet kaynaklı ve soğuk savaş şartlarından bakiye kalan psikolojik bir harekatın odağına yerleştirilmiştir. PKK'nın güç toplaması, militan devşirmesi, dağdan şehirlere inmesi, ihanete selam duran hükümet tarafından sadece seyredilmiş, zımmen de onaylanmıştır.
Bölücülük faaliyetleri hiçbir dönemde olmadığı kadar artmış, egemenliğimiz, devlet olmaktan kaynaklanan haklarımız hırpalanmıştır. Şu günlerde kanlı örgüt katletmenin, vurmanın ve kıymanın dışında her şeyi misliyle yaparken Başbakan hala süreç rezaletiyle oyalanmakta, vakit kaybetmektedir. Terör örgütü PKK yol kesmektedir. Vergi adı altında haraç toplamaktadır. Sözde asayiş birlikleri kurarak şehirlerde kontrol noktaları oluşturmaktadır. Şantiye basmakta, baskınlar düzenlemekte, insan kaçırmaktadır. PKK değil canımıza kastetmek, varlığımıza, hayat haklarımıza ve bütünlüğümüze karşı kazdığı ölüm siperini genişletmiş ve derinleştirmiş durumdadır. PKK ve bölücü maşalarının karakol ve kalekol inşasına karşı çıkmaları, ulaştıkları cüret ve küstahlıkları göstermesi bakımından anlamlıdır. AKP, PKK için deyim yerindeyse yol temizliğine girişmiş, militanları adeta güvenlik kortejine almıştır. Askeri imkan ve vasıtaları azaltmış, tedbirleri teröristlerin yararına olacak şekilde yeniden ele alarak canilere geniş bir hareket kabiliyeti bahşetmiştir. Bundan dolayıdır ki vatanımız tehdit altındadır. Bayrağımız tehlike içindedir. Milli birliğimiz saldırı karşısındadır. Milli güvenliğimiz taciz ve tecavüz baskısındadır. Hemen hemen her gün Türkiye'ye kaçakçı görünümlü teröristlerin hücumuyla sarsılmaktadır. Sınırlarımızdaki başıbozluk diz boyudur. Gelin görün ki Başbakan ve hükümeti ise teröristlerin gönlünü almakla meşguldür. Hatta hükümet üyesi bir bakanın geçmişte İmralı'ya ricacı olarak gittiğine dair haberler medyaya kadar yansımıştır. İmralı yarı açık cezaevine, cani başı da mahkumluktan misafirliğe terfi etmiştir. İmralı'ya kimlerin geleceği, hangi üst düzey örgüt militanlarının kabul edileceği, katilin iki dudağında havale edilmiştir. Sanırsınız İmralı'da müebbet terör suçlusu değil, tatile giden, sözde karargahını denizde nazır kuran bir şahıs vardır. Güçlü bir ihtimaldir ki İmralı'daki katile sekreter verilmesi, medyayla doğrudan doğruya temas kurması, cinayet planlarını aracısız çetesine iletecek imkanlara kavuşması da an meselesidir. Şu zillete, esarete ve köhnemişliğe bakınız ki terörist Öcalan AKP'ye ambargo koymuş, fiili vesayeti altına almıştır.
Daha da mühimi Türkiye'nin göz göre göre, göstere göstere paldır küldür bölünmesine, parçalanmasına meydan verecek ilişki, irtibat, anlaşma, mutabakat ve eylem ortaklığı hükümetin pısırıklığından istifade ederek alenileşmiştir. Şu anki gelişmelere baktığımızda bir avuç eşkıyanın resmen milletimize kafa tuttuğu, AKP'nin de bunun alttan aldığı görülmektedir. 1 Eylül'e kadar verilen mühletler dolmuş, 15 Ekim tarihli felaket senaryolarına sayılı günler kalmıştır. PKK talepleri karşılanmazsa kan dökeceğini, sınır ötesine çekildiği söylenen militanlarının geri döneceğini ahlaksızca açıklamaktadır. Örgüt güç toplamış, ekonomik olarak toparlanmış, verilen molayı rehavete kapılmadan iyi değerlendirmiştir. Kandil çetesinden yapılan son açıklamalara bakıldığında teröristlerin çekilmesi sonlanmıştır. 8 Mayıs'ta büyük bir gürültü ve propagandayla başlayan sözde ricat hali pratik anlamda nihayete ermiştir. Esasen kör topal halde ilerleyen ihanet süreci PKK'nın tek taraflı fesiyle AKP'nin kucağında patlamıştır. Buradan Başbakan'a sormak isterim ki, hani her şey iyi gidiyordu? Hani umutlar filizleniyordu? Hani çözüm ve barış iklimi hakim olmuştu? Hani karanlık bir devrin kapıları kapanıyordu? Hani anneler derin bir oh çekiyordu? Hani 30 yıllık terör bitiyor, Türkiye büyük bir sorunundan kurtuluyordu? Süreç ihanetin sonucunda Cudi Dağı'nda çiçek toplanacağını, Süphan'da, Ağrı'da piknik yapılacağını, Fırat'ın sularında korkusuzca serinleneceğini aylar önce peşin peşin duyuran Sayın Başbakan şimdi neredesin, ne durumdasın ve nasıl aklanmayı düşünüyorsun? Çözümün parçası olmayanlar sorunun parçası olarak olur diyerek ahkam kesen Sayın Erdoğan şimdi hangi yalanlara başvuracaksın? PKK'lı teröristlerin sınır ötesindeki inlerine gitmediği, gitmeye de niyetlerinin olmadığı belli iken Türk milletini aldatmanın, kandırmanın ve oyalamanın hesabını Başbakan nasıl verecektir? PKK'lı militanlar her tarafa yayılmıştır. Ve tüm köşe başlarını tutmuşlar, paralel devlet oluşumu için her şeyi göze almışlardır.
Yaklaşık 4 aydır sınır dışına çıkıyoruz gürültüsü altında teröristler dağlardan şehirlere doğru kafileler halinde inerek yeni cinayetler, yeni pusular ve yeni hain saldırılar için hummalı hazırlık içine girmişlerdir. En son olarak terör elebaşlarının çekilmenin durduğuna dair ifadeleri bir yönüyle malumun ilanından başka bir manaya gelmemiştir. Dünya alem PKK'nın vatan topraklarından gitmediğini bilmesine rağmen bu yalın gerçek hep gizlenmiş, hep de hasır altı edilmiştir. Başbakan Erdoğan G20 zirvesi için Rusya'da bulunuyorken süreci bozanların tarih önünde hesap vereceğini ifade ederek aklınca PKK'ya ayar ve gözdağı vermeye çalışılmıştır. Oysa ki Türk tarihi ve Türk milleti asıl olarak Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı affetmeyecek, hükümetiyle birlikte bölücü koalisyonu hiç iyi hatırlamayacaktır. Bundan sonra PKK saldırılarını sıklaştırması kuvvetle ihtimaldir. 2 Eylül'de Bingöl'de ele geçirilen 200 kilogramlık patlayıcı PKK'nın alçakça planladığı eylemlerini tekraren deşifre etmiştir. Türk milleti vahim bir sınırdadır. AKP, BDP ve PKK bölücülük kulvarında çirkef bir rekabete girerek varlığımıza ve birliğimize kastetmektedir. Başbakan bunun hesabını vermelidir. Hükümet PKK'ya yönelik tavizlerinin, el pençe divan durmasının faturasını mutlaka ödemelidir. Aziz milletimiz ve özellikle AKP'ye oy veren muhterem kardeşlerim, Başbakan ve hükümetinin ihanete varan adımlarının karşılıksız bırakılmayacağını göstermelidir. AKP'nin cezasız ve yaptırımsız kalması halinde milli vicdan çökecektir. Milli kimlik imha olacaktır. Milli birlik iflas edecektir. Türkiye çok kanlı bir bölünme süreci yaşayacaktır. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü ortadan kalkacaktır. Tüm bu olumsuzluklara ve ihtimallere izin vermemiz eşyanın tabiatına aykırı olacaktır. AKP ve BDP ve PKK'nın arasındaki paslaşmanın ve derin ittifakın maskesini indirmek milletimizin bize yüklediği en önemli görevler arasındadır. Allah'ın izniyle bunu da yapacak güç, inanç, kadro ve yeterlilik bizde fazlasıyla mevcuttur. Sayın basın mensupları, Değerli dava arkadaşlarım, önemle vurgulamak istiyorum ki Türk milletini dış tesir ve müdahalelerden koruyacak sosyal, siyasi, ekonomik, kültürel ve ahlaki güvenlik duvarları AKP zihniyetinin teslimiyetçiliğiyle çatlamaya ve çökmeye yüz tutmuştur. Milletimiz ağır ekonomik sorunların aşılması umuduyla bugüne kadar büyük fedakarlıklarda bulunmuş ve refaha ulaşmayı sabırla beklemiştir. Ancak yıllarca hiçbir sorunu çözülememiş, hiçbir şikayeti giderilememiştir. İş başındaki AKP zihniyeti manevi değerler ve başörtüsü üzerinden ucuz siyaset yaparak, Türkiye'nin milli çıkarlarını pazarlayarak, milletimizin şeref ve haysiyetini aşındırarak, şahsi ihtirasları için Türk milletinin geleceğini ateşe atarak sakat, çarpık ve ilkesiz bir anlayışın temsilcisi olmuştur. AKP'den başlayan çürüme ve kokuşma, toplum ve devlet hayatımızın her alanına bulaşmış ve bunun sonucu ahlaki değerlerimizin temellerini sarsan manevi bir çöküş süreci hız kazanmıştır. AKP iktidarıyla Türkiye, kanunsuzluğun kol gezdiği, vurgun ve hırsızlığın prim yaptığı yolsuzluklar ülkesi haline getirilmiş, namuslu insanlarımız yoksulluk, ümitsizlik ve korkuya terk edilmiştir. Dolardaki hızlı yükseliş, faizlerdeki anormal seyir, hayat pahalılığındaki dayanılmaz artış vatandaşlarımızı perişan etmiştir. Türk lirasının son 8 ayda yaklaşık %15'e varan değer kaybı, özel sektör firmalarının dış yükümlülüklerini aynı oranda yükseltmiştir. Zaten yetersiz olan yatırım ve istihdam eğilimleri azalmaya, üretim çarkları yavaşlamaya başlamıştır. Doların bedelini kırmaktan bahseden Merkez Bankası, rezervlerini kullanarak dövizdeki yangını söndürmeye çalışsa da henüz başarılı olamamış, milletimizin sırtına ek külfetler binmesinin önüne geçememiştir. Hükümet ekonomide büyüyen devasa açıkları kapatmaktan aciz düştükçe milletimizin cebinden aşırmaya, sofrasındaki ekmeğinden çalmaya yüzsüzce tevessül etmiştir. Diğer taraftan uluslararası ilişkilerdeki kördüğüm, bölgesel meselelere yabancı başkentlerin gözüyle bakış ülkemizi zor durumlara sokmuştur.
Suriye'ye olası müdahale planı Başbakan hükümetinin tüm foyasını ortaya çıkarmıştır. Başbakan Erdoğan, Suriye'ye yönelik kurulacak her türlü koalisyonun içinde olacaklarını Rusya seyahati öncesi ifade etmiştir. Daha öncesinde de Kosova modelini önererek havadan yoğun bir operasyonun yapılmasını gündeme taşımış, rejim değişmeden sorunların bitmeyeceğine temas etmiştir. Anlaşılan Başbakan Erdoğan, Orta Doğu'nun füze yağmuruna alınmasını beklemektedir. Sırf Esad'ı devirmek ve sırf taahhütlerinin karşılanması adına Müslüman coğrafyasına batılı güçler tarafından ölüm saçılmasını istemektedir. Haçlı ordularına karşı muazzam mücadeleler veren Selahaddin Eyyubi'nin, Ehli Beyt'in, ilk ezanımızı okuyan Bilal-i Habeş'in kabirlerinin yanında tarihi camilerin, ecdat yadigarı külliyelerin bombalanmasına çanak tutmaktadır. 917 yıl sonra Müslüman coğrafyasından Haçlı işbirlikçisi bir yöneticinin çıkması biliniz ki ibretlik olduğu kadar utanç vericidir. Görüyor ve takip ediyoruz ki Başbakan Erdoğan düşüncesizce savaş dilini kendisine kılavuz seçmiş ve bunda karar kılmıştır. Ölçmeden, biçmeden, milli menfaatleri dikkate almadan, hele hele başkent Ankara jeopolitiğini siyasi angajmanlara dahil etmeden komşu coğrafyalara operasyon çığlığı atmak cinayetle ve vahşetle eşdeğerdir. Bu olanlar hiç şüphesiz milletimizi derinden üzmekte ve yaralamaktadır. Suriye'ye muhtemel bir saldırının siyasi ve ekonomik sonuçları tüm yönleriyle irdelenmeden, Esad öncesi ve sonrası muhtemel senaryolar milli perspektifle yorumlanmadan Türk milleti savaşa sürüklenmektedir. Başbakanın içeride barış, dışarıda savaş naraları atması hiçbir açıdan haklı, meşru ve makul bir durum olmadığı gibi insani ve İslami de değildir. Henüz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı ve kimyasal silah uzmanlarının raporları belli olmamıştır. Kimyasal silahların kim ya da kimler tarafından kullanıldığı objektif olarak netleşmemiştir. Bununla birlikte Rusya Suriye'ye adeta kalkan olmuş, kimyasal silahın muhalif unsurlar tarafından kullanıldığını duyurmuş, perde gerisinde ABD ile restleşmiştir. Birçok Avrupa ülkesi ayak sürmeye başlamış, parlamentolarından müdahale kararı çıkaramamışlardır. Birleşik Krallık çark etmiş, Fransa çelişkilere gömülmüş, Almanya'da ben yokum demiştir. ABD Başkanı ise Senato ve Temsilciler Meclisi'ni ikna ile meşguldür.
Yapılan açıklamalardan Suriye'ye yönelik olası müdahalenin sınır ve süresinin dar kapsamlı tutulacağı, yalnızca belirli ve stratejik noktaların hedefleneceği anlaşılmaktadır. Başbakan Obama'nın kendi ülke kamuoyunu müdahaleye razı etmesi sanıldığı kadar kolay ve çabuk olmamaktadır. Bu çerçevede Suriye'de henüz nasıl bir gelişmenin olacağı, operasyonun zamanı ve hangi ülkelerin katılacağı belirsizliğini korumaktadır. İhtimaldir ki Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin kararına göre müdahalenin takvim ve tesir alanı ortaya çıkacaktır. ABD Dışişleri Bakanı'nın Şam yönetimine kimyasal silahları uluslararası topluma teslim etmesi halinde herhangi bir saldırının olmayacağını söylemesi de yeni bir durumu ortaya çıkarmıştır. Bize göre bu teklif hala uzlaşma zemini arandığına işarettir. ABD yönetimi Esad'dan olumlu hamle beklemekte, operasyonları caydırıcı bir karar gözlemektedir. Esad yönetimiyle muhalifler arasında diyalog ve uzlaşma kanalları açılması konusunda bu husus bir fırsat olabilecektir. Cenevre sürecinin canlandırılması ile birlikte uluslararası toplumun ve Arap Ligi'nin hakemliğinde Suriye'nin sağduyulu bir güzergaha girmesi imkansız değildir. Dünya gündeminin Suriye meselesine kilitlendiği bugünkü ortamda Başbakan Erdoğan'ın aceleyle gönüllü koalisyona girmekten bahsetmesi öncelikle demokrasiye hazımsızlığın ve saygısızlığın işareti olarak değerlendirilmelidir. Müdahale yanlısı bazı ülkeler kendi parlamentolarında meşruiyet zemini ararken Başbakanın dolduruşa gelip başına buyruk ve sorumsuz hareket etmesi demokrasimiz ve milli irade açısından büyük bir zaaf ve kayıptır. Şurası açıktır ki Suriye'ye düşecek her bombanın Türkiye'ye yansıması sanılanın aksine fazla olacaktır. Havadan veya denizden her türlü saldırı sonucunda Suriye halkı yine hedef olacak, masum canlar, küçük çocuklar yine kefenlere sarılacaktır. Kimyasal silahın intikamını almaktan bahsedenler acıları, kayıpları ve ölümleri tekrar katlayacaktır. Merakımız odur ki Başbakan Erdoğan hükümeti Suriye'yi kapsamına alan ölüm şakşakçılığından ne zaman vazgeçecek? Böylesine şiddet teşvikini nereye kadar sürdürecektir?
Suriye'nin havadan ve denizden füze ve bomba ablukasına alınması halinde acaba Esad rejimi can havliyle ülkemize uzun menzilli ve kimyasal başlıklı füzelerle saldırırsa bunun vebaline Başbakan Erdoğan nasıl katlanacaktır? Mesela Şam'dan fırlatılan bir füzenin hava savunma sistemini aşarak herhangi bir şehrimize isabet etmesi halinde Başbakan ve akıl hocaları olacakları hesap etmiş midir? Ayrıca yine Suriye'ye karşı herhangi bir saldırı gerçekleştiği takdirde Şam idaresinin misilleme yaparak tıpkı Reyhanlı'da olduğu gibi vahşi terörist saldırılar yoluyla kanımızı dökmesi halinde Başbakan Erdoğan bunun üstesinden nasıl gelecek, milletimize ne diyecektir?